Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fincanda kadayıf tatlısı hazırlayacağız. İlk olarak şerbetimizi hazırlayalım. Tatlımızda şerbetimizi soğuk olarak kullanacağız. dört su bardağı şekeri, dört su bardağı suyu tenceremin içerisine alıyorum. Şekerini karıştırdıktan sonra tenceremi ocağa alarak kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak kısık ateşte yirmi dakika şerbetimi kaynatıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra çeyrek limonun suyunu sıkarak limonu şerbetin içerisine bırakıyorum. Kadayıflarımızda kullanmak için iki yüz gram tereyağını ocağa alarak eritiyorum. Tarifimizde beş yüz gram kadayıf kullanacağız. beş yüz gram kadayıfı genişçe bir tepsinin içerisine alıyorum. Kadayıflarımızın çok taze olmasına dikkat edelim. Bu şekilde koparmadan kadayıflarımızı birbirinden ayıralım. Canınız tatlı çektiğinde, misafiriniz geldiği zamanlarda, Ramazan aylarında hem çok kolay hem de çok lezzetli, pratik bir şekilde yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Evet, kadayıflarımız hazır. Sıcaklığı geçtikten sonra eritmiş olduğum tereyağını kadayıfların her yerine gelecek şekilde döküyorum. Kadayıflarımızın her tarafına yağın gelmesini sağlıyorum. Kadayıfların her tarafına yağın gelmesine dikkat edelim. Güzel bir şekilde karıştıralım. Kadayıflarım hazır. Bolca irice çekilmiş olan cevizleri hazırladım. Burada ölçü vermiyorum. Ne kadar kullanırsanız o kadar ceviz gidecektir. Fincanımın içerisine kadayıfların uç kısımları dışa sarkacak şekilde her tarafına yerleştiriyorum. İçerisine iki kaşık ceviz ekliyorum.
Sarkan kısımları içerisine doğru toplayarak fazlalıklarını da bu şekilde çıkarabilirsiniz. Bastırarak çeviriyorum. Şekil almasını sağlıyorum. Bu tatlıyı yaparken fincanınızın üst kısmının, kenar kısmının geniş olmasına dikkat edin. Kolaylıkla çıkarabilmeniz için dar ağızlı fincanlar kullanırsanız çıkaramayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Tatlılarımın hepsini hazırladım. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar tatlılarımı pişirdim. İlk bir iki dakika sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olarak şerbetle buluşturuyorum. Üstü çıtır çıtır, altı yumuşacık, çok da lezzetli oluyor. Eğer çok yumuşak olmasını isterseniz şerbetledikten sonra üzerini kapatabilirsiniz. O şekilde şerbetini çekmesini sağlayabilirsiniz. Tatlımızı şerbetledikten sonra iki üç saat şerbetini çekmesi için dinlendirelim. Tatlım şerbetini çekti. Hemen servis yapıyorum. Ben servis ederken kaymak ve ceviz kullanacağım. Sizler dilediğiniz gibi de servis edebilirsiniz. Bu tarifi mutlaka deneyin. Tadını çok beğeneceksiniz. Hemen sizlere iç kısmını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, altı yumuşacık.
Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.